Sahilde oynayan dört çocuk, dört küçük can, dört anne, dört baba ya da onlarca aile mensubu. Ve biz Gazze'de o katledilen küçük çocukların bu katledilmesinden sorumlu olan herkesi bir insan olarak, sadece bir ulus olarak değil, bir insan olarak şiddetle kınıyoruz. Ve emin olunuz ki bunun sorumlusu sadece İsrail değil, emin olunuz ki bunun sorumlusu bu olaya seyirci kalan dünyadaki bütün birey ya da uluslardır, devletlerdir. Hani söylenecek hiçbir şey bulamıyoruz. Biz de böyle bir günde böyle bir yayın açılışını yaptık. Sahilde vücutu parçalanmış bir çocuğu gördüğümde insanlığımdan utandım. Belki de herkes bunu, aynı şeyi, aynı kelimeyi söyledi. İnşallah en kısa sürede bu katliam durur, bu acı sona erer diyoruz. Ve merhaba diyoruz sevgili öğrenciler, değerli velilerimiz. Bugün tabii böyle açtık ama çok da değerli bir konuğumuz var. Hayat her şeye rağmen devam ediyor çünkü. 0312 318 69 79 nolu telefondan bizi arayınız. Telefonunuzu yazdırıp kapatınız. Biz size sırasıyla dönüyoruz. Ve konuğumuz var, ben tanıştıracağım ve programımızı şu anda kanala.com.tr'den de canlı olarak izleyebilirsiniz. Çok kayda değer şeyler konuşulacak çünkü. Köşe yazımız bonsoca.com ve facebook.com Süleyman Belediyeoğlu'ndan ulaşacağınız köşe yazımız. 2014 TEOG tercihleri nasıl yapılacaktır? Programın ikinci diliminde bunu ele alacağız aslında. Konuğumuz kim? Aslında gerçekten Türkiye'de ve ekranlarda da tanınan bir isim. Gülay Ertürk hocamız. Kişisel gelişim uzmanı. Aslında ben kendisiyle sohbet ettim. O kavramı biraz daha aşan bir isim aslında. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık hocam.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hocam yaz ama siz durmuyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Değil mi? Ne güzel. Ne güzel.
Devam ediyor çünkü öğrencilerimiz var, bireyler var, kişilerin kendini tanıma isteği var. Kendisiyle ilgili soruları, sorgulamaları var. Ve bunların farkındalığı başladığı zaman tabii ki sonuçta bize ulaşıyorlar ve onlarla birlikte olmak ve destek vermek bizi mutlu ediyor.
Peki Gülay hocam, bilen biliyor ama biz de soralım.
Hı hı.
Siz hangi alanda aile ve öğrencilere
Evet.
hizmet veriyorsunuz?
Aslında tabii ki birçok alan ama en temel noktayı söylemek istiyorum. Çocuk ya da öğrenci ya da aile geldiği zaman hayatında engel olan, sıkıntı olarak hissettiği, hem kendisi açısından hem de çevresi olarak engellerini ve çıkamadığı noktalarla ilgili soruları oluyor. Şimdi aslında kişinin ya da öğrencinin çıkış noktası, temel noktasının kendinde olduğunu fark ettirdiğimiz zaman kişi önce bir soru işaretiyle yüzümüze bakıyor ve evet evet bu bende, o zaman ben bunu nasıl çözeceğim demeye başlıyor. Biz o noktada kendisine NLP teknikleri, çapalama teknikleri ve diğer birçok tekniklerimizle kendini fark etmesine ve bu işin içinden çıkamadığı duygularındaki negatifliklerden kurtulmasına yardımcı oluyoruz.
Peki NLP tekniği hocam çok kısa özetlersen, hani izleyicilerimizin vakıf olması açısından nedir yani?
Evet.
Bir hipnoz falan değildir herhalde, değil mi?
Hayır, hayır. Şimdi kişilerin DNA'larında kodlu, sinir uçlarında kodlu bilgiler vardır. Öncelikle ben bir temelden şöyle küçük bir anlatım yapmak istiyorum. Hayatımızda, daha doğrusu bir doğayı düşünelim, bir ağacı. Toprak, su ve güneş olmadan asla beslenemez ve beslenmediği için de o ağaçtan asla verim alamayız. Çocuğumuz ilk başta beslendiği nokta sevgi ve güç kaynağıdır. Peki bu sevgi ve güç kaynağı kim? Bir tarafı anne ve bir tarafı da babadır. Eğer anneden ve babadan yeterli sevgiyi ve gücü almış bir çocuk artık mutlu bir birey ve güçlü bir bireydir. O zaman bu çocuğumuzun önünde kararlarını kolaylıkla verebileceği ve yaşamını kendi planlayabileceği duruma gelecek. Yani güçlü bir birey durumunda olacaktır. O zaman bu çocuğumuz bu durumda değilse, tam tersine kendini çaresiz, kararsız, sevgisiz, güçsüz, ne yapacağını bilmez durumda hissediyorsa, bu çocuğumuza ne kadar çok öğretide bulunursak bulunalım. Yani okulda çok iyi bir eğitim alsın, çok iyi öğretmeni olsun, çok iyi kitapları olsun, çok iyi ev ortamı olsun, hayatındaki her şey maddesel olarak dört dörtlük olsun, fark etmez. Çocuk eğer doğumdan itibaren, hatta anne karnında bazı kaygı ve korkularla doğmuşsa ve devam eden hayatında da bunu yaşıyorsa, bu duyguları, bu engelleri çocuğumuzdan kaldırmadan, yani sinir uçlarından, DNA'larından, kodlarından kaldırmadığımız sürece bu çocuk gerçek potansiyelini ortaya çıkaramaz. Çünkü hayatımıza gelirken, hayata gelirken bir hayat amacımız ve belli bir potansiyelimiz var. Ama bu potansiyeli yakalayabilmek için de bize ket vuran, daha doğrusu duygularımızı aldığımız, anne ve babamızdan aldığımız negatif duygulardan arınmamız gerekiyor. NLP tekniği aslında zihinsel bir teknik. Yani sinir uçlarında kodlanmış bu bilgilerden Tamamıyla fark ettiğimiz zaman diyor ki mesela çocuk geliyor, ben sınava girdiğimde çok kaygılanıyorum ve çok korkuyorum. Aslında bilmiyor ki bu sınav sadece kaygı korku yeri değil. Aslında çocuk hayattan kaygılanıyor ve korkuyor. Ve bir müddet sonra iş hayatına giriyor, iş hayatında kaygı korku. Bir müddet sonra hayatı, evliliğinde kaygı korku. Demek ki temelde çocuğumuzda kaygı ve korkuyla ilgili nereden bu duyguyu nasıl aldıysa o noktaya gidip onu çözmemiz gerekiyor.
Evet, diyorsunuz ki hocam bu sizin çalışmalarınızın içerisine o zaman sınav heyecanı konusu da giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok yaygın bir konu aslında bu.
Kesinlikle.
<clears throat> Peki mesela hocam ben çocuğum sınav heyecanı yaşayan bir öğrenci olduğunu düşündüm ve size getirdim.
Kesinlikle. Evet.
Ne yapıyorsunuz hocam? Onun heyecanını kontrol altına mı alıyorsunuz, yok mu ediyorsunuz?
Hı hı, hı. Tabii ilk önce mesela çocuğumuzla çok rahat ve sevgi dolu bir konuşma yapıyoruz. Yani onu çok fazla yargılanmış ve sorgulanmış bir çocuksa aile tarafından, onu çok fazla sorulara boğmadan onu anlayabilme haliyle konuşuyoruz. Önce çocuğumuzun aile hayatını kavramamız lazım. Mesela çocuk çok rahat mı bırakılmış? Hiç mi disiplin edilmemiş? Hiç mi sınır konmamış? O zaman sınırlayıcı ve onu disipline edici hipnotik dil kalıpları kullanarak sohbetimize başlıyoruz. Ya da çocuk hiçbir şekilde her şeyine hayır denmiş ve çocuğun yaşaması engellenmiş. O zaman çocuğumuza daha çok onu anlar haliyle, onu dinler haliyle bir terapi uyguluyoruz. Bu ilk bizim uyumlanma dediğimiz alan. İkinci kısma geçtiğimizde biz onu daha çok içselleştiriyoruz. Yani hayata bakışını sağlıyoruz. Bir çocuk hayata nasıl bakıyor? Anneye nasıl bakıyor? Babaya nasıl bakıyor? Mesela babadan korkuyorsa emin olun bu çocuk hayattan korkuyordur. Yani hayata güvenmiyordur. Çünkü baba bizim güven enerjimiz. Annenin sevgisi çok eksik. Daha doğrusu eksik değil. Aslında yargılamamamız lazım. Anne sevgiyi vermeyi bilmiyorsa, sevgisini gösteremiyorsa o zaman çocuk sevgiyi alamadım duygusuyla sevgisiz kalacaktır. Ve şimdi ne oldu? Bizim eril dişil enerji dengesi dediğimiz çocukta bir dengesizlik başladı. Yani güvenle sevgiyi dengeli ve yeterli alamadı. O zaman bu çocuğumuz dengede değilse hiçbir zaman enerjisi tam olamayacak. Yani bilgiye karşı, hayata karşı, başarıya karşı sürekli ket vurulmuş olarak geri planda kalacak. Yani çocuğumuza tekniklerimizi NLP, konuşma ve daha sonra motivasyon, hedef belirleme, sinir uçları ile yaptığımız çapalama tekniğini uyguluyoruz.
Evet, ona da geleceğim hocam. Hani bir kavram anlaşılması.
Evet.
Ben konuşmanızdan Gülay hocam şunu anladım.
Evet.
Yani size bir stres konusunda bir öğrenci geldiği zaman bunu tabii belli bir takvim çerçevesinde hallediyor. Çünkü çok yoğun bir şey anlatımda bulundunuz, uygulama değil mi?
Aynen. Aynen. Tabii hocam.
Öyle bir iki seansta. Hayır, bunu niye söylüyorum size biliyor musunuz?
Hı hı.
15 dakika öğrenciyle görüşüp Bir reçete yazıverip bunu halletmek isteyen o kadar çok kişi var ki.
Hı Maalesef öyle, yani ona çok yaşıyorum.
O da yanlış herhalde. Siz de nasıl taklıyor?
Diyor ki mesela şimdi hemen bir ilaç dahi biliyorsunuz 7 gün 10 gün belki süresi vardır doktorlarımızın verdiği. Bizler de aynı şekilde bu duyguları nereden, nasıl ve ne şekilde aldıysa her hafta ya da en fazla 10 gün aralıklarla çocuğumuzla buluşmamız lazım. Ama o da çok uzun bir süre değil inanın. Çünkü tekniklerimiz çok güzel. Yani en fazla 10, en az 6, yani ortalama 8 seansta biz bu çalışmalarla çocuğumuzun aslında temeldeki duygusu neyse onu hayata akıtmayan, yani bu kaygı olur, korku olur, kıskançlık olur, yetersizlik duygusu olur, başarısızlık duygusu olur. Her neyse bu temeldeki duyguyu bir şekilde yok etmiyoruz. Bu duyguyla aslında hocam yüzleştiriyoruz. Diyorsun ki evet sen bak bakalım şimdi kendini yetersiz, tabii konuşarak değil. Çalışmalar onu oraya, ha diyor tamam, evet ben yetersiz. Ve sonra diyor ki aslında bu duygu benim babamda da var diye olayın aslında normal olduğunu ortaya çıkarıyoruz. Hocam bir şeyi çok normal gibi gösterirseniz artık çocuk onu reddetmez. Ama anormal şekilde çok kötü ya da çok zor bir şekilde gösterirseniz daha çok o duyguya yapışır. Çok normal bak baban da böyle yaşamış ama gerek var mı bu duyguya? Atıyorum Ahmet, bu duyguya gerek var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Hadi gel tekniklerle bu duyguları bırakıp yerine ihtiyacın olan başarılıyım, mutluyum, kararlıyım duygularını koyalım diyoruz.
Peki kalıcı oluyor mu hocam?
Kalıcı tabii ki kalıcı oluyor ama aynı reçete dediniz, oradan aklıma geldi. Her seans sonrasında duygu nasıl temizlenip delikler boşalırsa o delikler başka şekilde negatifle kapanmasın diye pozitif NLP kodları veriyoruz. Yani kodlama dediğimiz yazılımlar veriyoruz. Çocuğumuz bunu 21 gün okuyacak. 21 gün kitap gibi değil, içselleştirecek. Yani diyecek ki hayatı mesela sevmeyen bir çocuk.
Tabii şimdi Gülay Hocam, sizin dediklerinizi ben anlamıyorum mesela şu anda.
Seviyorum. Evet, evet o zaman.
<laughs> Ve inanıyorum ki izleyicileri de anlamıyordur.
Öyle mi peki?
Hayır, anlaşılır olma adına.
Evet.
Hani o böyle delikler var, işte orada şifreler veriyoruz, onu okuyacak diyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Hani anlaşılır olma adına.
Anladım tabii ki. Şimdi mesela çocuğumuz seansa geldi ve o günkü seansını tamamladık. Burada aslında temelde kendi de duygusunu anladı. Dedi ki ben de işte yetersizlik duygusu var. Hemen o duyguyla ilgili çalışma yaptığımız için çocuğumuzu artık gönderirken biz ona yazılım kodlar veriyoruz. Yani bu yazıyı, bu kodları sürekli oku ve sürekli 21 gün boyunca artık yeterliyim, yeterli olmak güvenli, yeterli olmayı seçiyorum.
Bunun gibi şeyler değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Buna kendi kendine telkin mi desek acaba?
Ay, süper, aynen hocam. Telkin. Yani nedir?
Telkin değil mi?
Hani artık altta bir duygusu vardı, negatifti, onu fark etti. Şimdi üstte ne yaptı? Yeni bir duygu ekeceğiz ki o boşalttığımız alanlara, hani siz nasıl anlatayım bilmiyorum.
Ya ben anlaşıldı da izleyiciler de anladı zaten.
<laughs> Anladı değil mi hocam?
<laughs> Anladılar, anladılar.
Tamam, peki. Biraz tabii ki karşıdaki kişiyi sanki yanımda danışan var ve ben ona çalışıyorum gibi rahatlıkla konuşuyorum ama çok haklısınız.
<laughs>
İzleyicilerimiz şu anda bu konuyla ilgili hatta bilgileri dahi yok.
Tabii süre kısıtlı olduğu için Gülay Hocam, hani ben de sizden yararlansınlar istiyorum.
Biraz da süremiz kısıtlı. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ondan dolayı.
Evet.
Tabii şöyle haklısınız. Ben özellikle yüksek atlama, yarışmacılarda ve sırıkla atlamada atlamadan önce ya da bir haltercinin halterin başında kendi kendine bir şeyler söylendiğini görürdüm gençlik yıllarımda mesela.
Hı hı. Süper. Doğru söylüyorsun.
Ya ne söylüyor bunlar derdim. Demek ki bu sizin dediklerinizi yapabilirsin, yapacaksın değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Böyle bir güç toplama.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi biz yapı olarak, ya doğa, insan doğası olarak zihin, beden ve ruh üçlemesiyiz. Sadece zihnimizle hareket edemeyiz. Her şeyi düşünerek yaptığımızı ve biz düşünmeden olmayacağını düşünmek doğru değil. Ya da sadece bedenimiz işte çalışsın, o da değil. Sadece ruhsal maneviyat tarafımız olsun, o da değil. Her üçünü dengede kullanan birey ya da çocuk hayatın içinde kesinlikle mutludur ve mutluysa da başarılıdır. Ben mesela Yunus Emre'nin bir sözünü söylemek istiyorum. Aslında hata yapmak gerekir. Çünkü hata yapmayan kişi aslında hiç yaşamamış ve öğrenmemiş demektir. Yani hata yapmak için bir kere mükemmeliyetçi ailelerde de bu var. Aman hata yapmasın, aman en doğru çocuk benim çocuğum olsun, en güzel yeri benim çocuğum kazansın, en güzel benim hayatım olsun. Bu sadece bir yaşamın noktasıdır, yaşamak değildir. Yaşamak hata yapmaktır ve hata yapmasına da izin vermektir. O zaman biz sınırlarımızı koyacağız hayatımızda, dengemize oturtacağız. Ama hatalarımızı yaparak tecrübelerimizi almaya ve çocuğumuzun da tecrübe etmesine izin vereceğiz. Yoksa hayatımız her zaman için mükemmel neden olmuyor diye hayıflanarak ve o çocuğumuzu korkuyla yaşatırız. Mükemmel olmuyor, ben hata yapacağım diye ben bir çocuğun üniversite sınavına dahi girmeyeceğim dediğini biliyorum. Çünkü diyor ki ben nasıl olsa kazanamayacağım, nasıl olsa annemin babamın dediği yeri kazanamayacağım, o zaman ben bu sınava girmiyorum dahi diyor. Evde yatıp uyuyor, biliyor musunuz? Ve çocuk kendini tamamen bu baskıcı ve çok disiplinli anne baba modelinden kaynaklanıyor.
Tabii bir de Gülay Hocam bazen rastlıyoruz mesela çocuğa küçük bir eksikliğini hatırlattığınızda çocuk çok panikliyor.
Hı hı.
Acaba onlar da şey midir yani çok mükemmeliyetçi ailenin değil mi?
Aynen. Kesinlikle hocam.
Birdenbire panikliyor.
Kesinlikle.
Oysa normal yani bir insanın herhangi bir eksiğinin olması. Çünkü insani bir şey çünkü, evet.
Çok normal, çok normal. Eksiğimiz olacak ki tamamlanmanın tadını yaşayacağız.
Eksik olacak ki onu tamamlarken emek vereceğiz, haz alacağız, öğreneceğiz. Dümdüz eksik olmayan bir hayat nasıl bir emek vermeden nasıl yaşanır? Mümkün değil. Bununla ilgili vaktimiz varsa bir kelebek örneği vermek istiyorum. Bir gün bir çiftçi kelebeğin kozasından çıkamadığını görüyor. Ve kozaya gidiyor, o kadar çok çabalıyor ki içinde kelebek tırtıl haliyle. Ben diyor dur buna çıkmaya çalışıyor. O uğraşmasın, ben ona yardım edeyim. Hemen o kozanın içini birazcık açıyor ve tırtıl pat diye kelebek o haliyle yere düştüğü gibi çiftçi bakıyor ki hani canlansın, ben ona yardım ettim hadi. Ama kelebek tırtıl orada kuruyor ve tabii ki ölüyor. Şimdi biz eğer çabalamalarına, çabalamamıza, çocuklarımızın çabalamasına izin vermezsek, evet o çocuk ya da biz bir kenarda kurur kalırız.
Peki Gülay Hocam, gayet de güzel gidiyor. Çok da güzel şeylerden bahsediyorsunuz. Mesela motivasyon, değil mi bu?
Evet.
Hani sınav motivasyonu olabilir, yaşam motivasyonu olabilir ama bununla ilgili ne diyorsunuz?
Hı hı.
Ne yapmalı aileler?
Aileler bir kere çocuğun kesinlikle ön plana doğru olan yanlarını, sevdikleri yanlarını ya da çocuk için çocuğun muhakkak hiç mi yoktur güzel yanı? Hiç mi yoktur bir bireyin doğru yaptığı, güzel yaptığı bir şey? Yani bu çocuk hiç bile bir şey yapmıyorsa, yani belki de ne bileyim o gün yumurta kırmıştır. Bir şey güzel yapıyordur. Küçücük bir noktasını ön plana çıkarırsak çocuğumuzun, onun arkasından gelen büyük şeyler hazırlıklı olalım, gelecektir. Ama biz kesinlikle çok aile var böyle. Çocuğun yaptıklarının hiçbirini görmeyip küçücük yere düşürdüğü bir şey için ona çok kötü davranan, tokat atan aileler var. Şimdi bu durumda eğitim dediğimizde biz bu davranış modellerini düzeltmezsek, çocuğumuzu evimizde motive etmezsek, sadece öğretimle dışarıdan bir şey beklenmemeli. Çocuk çok iyi okula gitsin, çok iyi dershaneye gitsin, bir de evde ders alsın. Sen hala niye böylesin? Hayır. Baştaki eğitim aile, arkasından çocuğumuzun eğitimi, arkasından iyi bir öğretim.
Evet, tabii geleneksel olarak biz otoriter bir aile yapımız da var biraz.
Aynen.
Yüzüne söyleme, övme, şımarır.
Heh.
Ama çocuğu herhalde ödüllendirmek cep telefonundan, onun cep telefonu yenilemekten ziyade herhalde onu onore edici şeyler değil mi Gülay Hocam?
Kesinlikle.
Yani herhalde
İnanın cep telefonu ya da işte atıyorum bilgisayar şu marka olsun yerine o çocuğunuzun yaptığı bir hareket için onu şöyle sırtını sıvazlayın, başını okşayın.
değil mi?
İnanın milyarlara değiyor ve bunu biz bu kadar bu yaştayız, biz bile o durumda değil miyiz? Yani çocuk bunu istemesin. Yaptığınız bir hareketten dolayı size bir hediye mi gelsin yoksa sizi onurlandırılsın mı istersiniz? O yüzden çocuklarımıza tabii ki onurlandıracağız ama sevgiden bahsettiniz. Her şeyin fazlası gibi sevginin de fazlası çocuğumuzun dengesini bozar. Çünkü bu sefer çocuk şöyle geliyor. Annem beni o kadar çok seviyor ki ve ben bu sevgiyi kaybetmek istemiyorum.
Ve ben bu sevgiyi kaybetmemek için elimden ne gelirse yapacağım. Ve o kadar çok çabalıyor, o kadar çok bu sevgiyi kaybetmemek için yoruyor ki kendini. Bu sefer hayatının diğer tarafındaki olaylardan kısıtlanıyor. Mesela annesi çok istiyor diye kesinlikle ders çalışan, hiçbir şekilde hayatı dışarı, arkadaşı, sosyal hayatı olmayan bir çocuk tanıyorum. Ama çocuk bir müddet sonra, bugün değil belki ama bir müddet sonra zihni duracak. Çünkü biz hayatın içinde sosyallikle de beraber zihnimiz açılıyor. Aynı biraz önce söylediğim gibi sürekli bu sene ders çalışacak, bu sene sınav senesi, bu sene son lise son sınıfa geçiyor. Bitti, onun hayatı bitti diyor mesela aile. Şimdi çocuğun psikolojisini düşünebiliyor musunuz? Eyvah ya, benim hayatım bitti. Zaten toplum onu söylüyor. Bir de aile söylediği zaman çocuk travma yaşıyor. Ve diyor ki eyvah ben hiçbir şey yapamayacağım, o zaman her şeyi yapayım. Mesela çok yakınımda var bir öğrencim bu şekilde. Diyor ki ben Gülay teyze kesinlikle bir şey yapamayacağım. O yüzden şimdi ne yapmam gerekiyorsa yapmam lazım. Lütfen bana kimse dokunmasın. Çocuk kendini savurmuş dışarı. <laughs> O yüzden
Yani bir yıllık yemeği bir öğünde yemek gibi oturup.
aynen.
Değil mi? Bir yıl önceden seneye açmayacak.
Ailelerimiz çok önemli bu konuda.
Tabii Gülay Hocam zamanımız da daralmaya başladığı için hemen şunu sormak istiyorum size.
Evet.
Aileler kendi çocuklarının yeteneklerinin farkına varması çok önemli. Takdir edersiniz.
Kesinlikle. Evet.
Bu konuda ne diyorsunuz? Ve kabul etmiyor aileler mesela.
Kesinlikle. Çünkü bir dar bakış açısı var ailede. Diyor ki yetenek de neymiş? Yetenekle ilgili ne varmış? Yetenek ne getirir ki insana? Hayatın gerçeği ortada. Hayat kötü gidiyor, para kazanmak lazım. Para kazanacağı ya da çok çabuk iş bulacağı, kolay yol bulacağı bir yere girmeli diyor. Şimdi aslında şu tamamıyla unutuluyor. Kişinin içsel hayat başarısı ve hayat amacıyla girdiği yol onun için bereket, bolluk kanalıdır. Eğer ben severek yapıyorsam bir şeyi, o çocuk zaten onun yolu açılacaktır. Hayat o yolu açar ona. Ama ruhsal tarafları, o maneviyat tarafları eksik olunca, düşünmeyince diyor ki sadece sistemik zihinle hayat böyle motomot, tamam hadi sen bunu kazanacaksın ve burada okuyacaksın. Ama o çocuk inanın kazandığı okulda ya da girdiği işte kesinlikle verimli olamayacaktır ve para kazanamayacaktır. Ama ailenin reddettiği tarafta olsa o yol ona açılacaktır. Çünkü zihin, beden ve ruhun bir arada olduğu hayattır bize başarıyı, mutluluğu veren.
Evet, o zaman da ne çıkıyor Gülay Hocam? İşte doktorsa hastayla uğraşıyorum diyor. Avukatsa işte sorunlu insanla uğraşıyorum. Psikologsa ya işte derdi olan bana gelir. Yani oysa yaptığı iş bir insani hizmet ama tanımlaması olumsuz algılamadan kaynaklanıyor.
Evet. Aynen.
O da başarısızlığa yol açıyor. Peki hiperaktivite, odaklanma problemleri aslında bu Türkiye'de çok gündeme getirilen ama acaba o kadar var mı da diye benim çok şüphelendiğim bir şey konu.
Evet. Hı hı.
Çünkü %8 gibi küçük bir rakam olmasına rağmen benim karşıma çıkan %50 bir geri bildirim var.
Hı hı.
Aynen.
Bu konuda ne diyorsunuz Gülay Hocam?
Evet hocam, şimdi aslında hiperaktivite odaklanmamanın sebebi yine tamamıyla temel nokta, ama tabii denilen ilaç verelim, çocuğu işte sakinleştirelim, çok fazla oldu dedikleri durum aslında yok. Aynı sizinle aynı fikirdeyim. Tamamıyla çocuğun evinde, aile hayatında yaşadığı dengesiz iletişimlerden kaynaklanıyor. Mesela baba uzakta olabilir, ilgisiz olabilir, işi çok fazla olabilir. Çocuk oradan enerjisini tam alamayabilir. Babasının güven ve güç eksikliğini hissedebilir. Ya da anne çok çalışıyordur, sadece babayla çok vakit geçiriyordur. Ya da anneanne babaanne bakıcı büyütüyordur. Çocuk oradan alması gereken anne baba sevgi ve güç kaynağını aynı ağaç gibi, nasıl toprak verimli değil, su verimli değil, güneş verimli değil, büyüyemiyor ve gelişemiyor. Çocuğumuz da aynı şekilde oradan alamadığı verimsizlikten dolayı denge bozukluğu yaşıyor. Biz onu eril dişil enerji denge çalışmasıyla tamamlıyoruz. Çünkü çalışma sırasında çocuğun farkındalığı açılıyor. Aslında alması gereken enerjinin anneden var olduğunu, babadan var olduğunu fark ettiriyoruz. Çünkü o diyor ki evet o zaman hani babam benim nerede, hiç benimle ilgilenmedi. Annem hep çalıştı, beni hep bakıcıya bıraktı. Bunu aslında bir anda söylemiyor hocam, biliyor musunuz? Sonra çalışmanın sonrasında yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ve biz orada o dengeyi, o enerjiyi kurduğumuz zaman çocuğumuz o alanda dengelenip hiperaktivitenin sıfırlandığını ben şahidim. Bana çok gelen bu şekilde çocuğum çok fazla zaten. Odaklanamama da zaten ondan, onun için hiç anlatmadım. Zaten hiperaktivite bitince <laughs> odaklanma da otomatik olarak başlıyor.
Evet, tabii genel olarak tanı ve tedavi tıbba aittir ama tabii orada onlar kabul ediyor zaten.
Tabii, tabii, tabii.
Yanılma payı vardır lütfen diyorlar.
Hı hı, hı hı.
Bize danışmaya devam edin diyorlar.
Hı hı.
Ama aileler genel olarak bu takibi yapmıyor.
Hı hı. Evet.
Ama bir de hiperaktivite ve dikkat eksikliği bozukluğu olmadığı halde kendinde bu olduğunu zanneden öğrenci ve aile çok. Bir de bu var.
Şimdi şöyle, zanları şundan kaynaklanıyor. Mesela sabırsız bir anne baba, hiç tahammülü yok. Çocuğun aslında hareketli ve yapmak istediği birçok etkinlik, birçok, çünkü her çocuk aynı olamaz. Kimi çocuk vardır oturur sadece işte sınav çalışır, matematik çalışır, masanın başında olmaktan hoşlanır. Kimi çocuk vardır müziğini dinler, eli ayağı kıpır kıpır böyle çalışır. Şimdi ben çocuk nasıl mutlu çalışıyor ve nasıl algısı açıksa görsel zekaya, işitsel zekaya sahiptir. Mesela hareketli çalışmayı sever, biraz kalkıp geri. Aile istiyor ki benim istediğim gibi olsun. O zaman bu benim istediğim gibi değilse o zaman bu çocukta bir sorun var. Hemen sorun bulacak ve hemen çözüm bulacak ki aile rahat edecek.
Evet Gülay Hocam, doyamadık sohbetinize.
Çok teşekkürler.
Vallahi çok çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah daha sonraki dönemlerde sohbetimize devam ederiz.
Tamam. İnşallah tekrar beraber oluruz.
İnşallah yeni eğitim sezonunda artık hocam.
Tamam.
Sağ olun, sağlıcakla kalın. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Ben de çok memnun oldum.
Kısa bir ara buradayız ve neyi konuşacağız?
Sağ olun.